Gel gel. Geç eşinin yanına. Tut ellerini.
Titriyorum hocam.
Kaç kere denedin?
Dört defa ve dörde başarısız oldu hocam.
4 defa denedim.
Yani ilk denememizde Allah bize bu mucizeyi verdi sizlerin sayesinde.
Allah tamamını erdirsin Murat'cığım. Çok güzel. Vallahi en az sizin kadar ben de heyecanlıydım. Bebek gayet sağlıklı gözüküyor. 1 santim boyu.
Sadece bir santimdi.
Evet, kocaman olacak. Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun hocam.
O transfer günü sizin...
Siz birbirinize sarılabilirsiniz. <laughs> Biz sarılamıyoruz ama.
O transfer günü elimi tuttuğunuzda hocam ben biliyordum gerçekten güzel bir şeyler olacağını. O an size çok güvendim.